Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız elhamdülillah iyiyiz. Ee, size bir sürprizim var. Onun için başlığında böyle ben konuşmak istedim. Ee, çok istediğim bir şey oldu bugün. Sizle beraber e, paylaşayım bunu dedim. Çünkü bunu sizin için istedim. Sizin de çok sevdiğiniz birisi biliyorum. Ee, sürekli yorumlarda e, bahsettiniz bana, sevdiğinizi söylediniz. O kişiden de size çok çok özel bir mesaj var. Benim için de hayatımda birinci özel insanım diyebilirim sana, size. Ee, sizin, ben de çok seviyorum bunu sizin kadar. Hem de dünyalardan çok seviyorum bunu. Ee, bugün yakaladım onu. Bunu yapmasını ben istedim bundan sizler için. Beni de kırmadı. Allah bin kere razı olsun. Yapandan da, e, konuşandan da. Ben izledim tabii, ben birazcık ağladım. Ben sulu gözüm, biliyorsunuz beni. Birazcık anıları depreştirdik. Birazcık bu hayattan darlandık. Niye böyle oldu dedik. Erdoğan'dan burada otururken. Ee, öyle pat diye de atmak istemedim onu. Böyle önden size dedim söyleyeyim ne olacak ne olmayacak. Gördüğüme de çok sevindim. Ne bileyim. Yeriminin ballarını ne diyeyim size. Sizler iyi misiniz? Has mısınız? İnşallah beğenirsiniz bu sürprizimi size. Benim için çok iyi oldu ama. Keşke canlı da yanımda olsa da birazcık öpseydim bunu. Öyle yani. Ne diyeyim daha size? Ne diyeyim? Ne anlatayım? Bol yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenin. Abone olmayanlar ücretsiz abone oluyla bağ olsun ne bir zahmet. Ee, o kadar çok söyleyebildi sizler için. Biliyorsunuz alışkın değildir. Ee, o çok sevdiğim. Bebeğim o benim bebeğim. Çok seviyorum onu valla. Sanki yanımda böyle çok özledim onu. Geldim. Ne kadar oldu ben Türkiye'den geleli? sekiz, dokuz, on, on bir. üç ay oldu. Sanki ama üç sene oldu. Olsun, gitmeyen ne de var. Ne yapalım? Sağlıklı olsun ne de dursun ne orada. Buna da şükürler olsun Allah'ıma. Çok şükür. Ama çok mutlu oldum. Oraları da gördüm. Her yeri gördüm.
Musticuğuma da çok teşekkür ederim. Teyzesi Yasır'ın ballarını. Diyorum ona oğlum arada öyle video çek de at bana diyorum. Ha şimdi okul yok ya, şeyden çalışıyla pek vakti yok. İnternet üzerinden çalışıyla ya sebine yatsın. Ama Filiz teyze tamam dedi. Çekinirdim ama dedi. Ben dedi artık çekinmiyorum, ben de yapacağım dedi. Yani atarım size ara sıra video dedi. O atarsa ben de sizle bile paylaşırım inşallah. Daha ne diyeyim? Hepinizi çok seviyorum. Hepsinize çok çok selamlarımı, e, saygılarımı yolluyorum. E, hakkınızı helal edin. Daha ne diyeyim size? Bir şey gelmiyor aklıma ki ben de sizin gibi anca izledim çünkü. İşteydim, geldim. E, yeni izledim o videoları bana gönderen Musticuğum. Attı bana onları. Yeni geldiler bana. Hemen sizden ben de paylaşmak istedim. E, dedim Erdoğan'a hemen bunu e, editle yükle hemen atalım onu dedim her şeyden önce. Böyle bu kadarcık geldi ben de benim elimden de sizler için. Ben de görmüş oldum sayenizde. Ben de dinlemiş oldum. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi sizi e, sürpriz konuşan benim canımla baş başa bırakıyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun şimdiden. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.
Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. İyi misiniz, has mısınız yavrularım? Hepimiz Allah'ıma emanet kızlarım, uşaklarım, yavrularım. Allah hepinize razı olsun yavrularım. Beni aradığınız için çok, çok sağ olun, çok çok teşekkür ediyorum yavrum. Hepimiz Allah'a emanet yavrularım. Beni sorduğunuz için size çok çok te- teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun. Haneniz şen olsun çocuklarım. Hepinizi öpüyorum, Allah'ıma emanet yavrularım. Ben çok iyiyim, Allah razı olsun. Beni soran uşaklarım da Allah'ım gününüzü bilinmesin yavrularım. Benim yavrumu seviyorsunuz. Allah'ım hepinize razı olsun. Ben daha iyiyim Allah'ıma çok şükür. Sizde de iyi olmanızı istiyorum yavrum. Bana selam gönderirseniz ben de size selam gönderirim. Allah razı olsun yavrularım. Haneniz şen olsun çocuklarım. Ne, ne diyeyim sana? Hepimiz Allah'ıma emanet çocuklarım, yavrularım.
Merhaba arkadaşlar. Adım Mustafa. Soyadım Elmas. Teyzemden buraların videosunu çekmek için çok ısrar etmişsiniz. Ee, ben de teyzemi kıram kıramadım. Sizlere böyle buraların videolarını çekeceğim. Sizler hep mutlu olun diye. Öyle işte. Burada küçükleri yapmıştım. Ama motor bozulunca daha şey yapamadım. Hafta sonu inşallah Allah nasip ederse baltayla beraber bunları kıracağım.
Ve tavuklarımız var burada. Ördeklerimiz. Şöyle göstereyim. Burası kümesimiz. Şöyle arkada, arka bahçede tarlalarımız var. Buraları da şöyle kısa ve öz bir şekilde göstereyim sizlere. Böyle. Annem şuralara dolma dolmalık biber yerleştirdi. Yani dikti. Yukarılarda incirlerimiz var. Şurada dutumuz var. Kara dutumuz. Her sene maşallah var. Verimli oluyor yani. İnşallah bir dahaki seneye daha da verimli olacak. Yanında lahanalar var. Bilmem görüyor musunuz? Şöyle. Burada meyve ağaçlarımız var. Böyle göstereyim sizlere. Öbür tarafı göstereyim sizlere isterseniz. Şöyle şurada mandalina ağacımız var. Yanında nar ağacımız var. İşte şurada kayısı ağacımız var. Hurma yani, pardon. Yanında yine incir ağacımız var. Şöyle şurada canım annemin diktiği çiçekleri var işte. Bunlar da yavaş yavaş büyümekteler. Şöyle çiçekler yine. Şöyle şuralarda göstereyim. Şöyle yine dediğim gibi meyve fidanlarımız var. Şöyle. Kasa dikti işte. Canım annem. Buralarda gördüğünüz gibi yine biber dikti. Dolmalık biber. Şu yukarıyı da göstereyim sizlere.
Şuraya işte soğan dikti. Yani yapıyor bir şeyler. Yani bir şeyler dedim şöyle, annem nasıl diyeyim size biraz bel ağrısı çekiyor. Bel ağrısı olduğu şekilde yani hiç hayatla mücadele bırakmıyor. Devam ediyor yani hala. Şurada benim diktiğim iki tane cevizim var. Onlar büyüdüler. Tohum atmışlar. Hmm. Şurada limon ağacımız var. Her sene limon alıyoruz. Güzel yetişiyor yani. Başka başka başka. Başka nereye göstereyim? Başka şurada karayemiş ağaçlarımız var. Yukarıda da var. Yukarıki tarafta. Size şeyleri de göstereyim. Bu sene annemle biz bayağı yorulduk yani ailecek yorulduk. Şurada da var odunlarımız. Bunları da kırdım. Güzelce yerleştirdim. Şurayı sanırsam biliyorsunuz, burası mısır çeteni. Mısırları ailecek bunun yani bunun içi çok doluydu. Başa kadar doluydu. Ailecek bir gün pazar günü beraber dışarıda kapının önünde babam dövdü, biz ayık, ayıkladık yani. Ondan sonra değirmende öğütülerek babam satışa çıkardı onları, sattı. Ee, şurada annemin yine diktiği çiçekler var. Çiçek hastası. Şöyle. Böyle. Başka. Başka başka. Buralar böyle yani. Yani daha İnşallah Allah sizlere de böyle yerler nasip eder. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şöyle kapatalım. Yine aynı arkadaşlar, bildiğiniz üzere değerli izleyenler. Kilit falan yok yani. Biz çünkü gerekli önlemlerimizi aldığımızı düşünüyoruz. Yani burada herkes tanış, bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Şöyle. Şöyle tekrardan son bir kez şurayı göstereyim sizlere manzarayı. Değerli izleyenler, sizden bir rica, ricam olacak. Teyzemin kanalına abone olmayı ve videolarını beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü o da hani sizler için bir şeyler yapmak, yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Siz onların, yani siz onun için çok değerlisiniz. Sizler onlar için, onun için çok değerlisiniz. Yani bir abone olup videolarını beğenmeyi çok görmeyin lütfen. Sizden sadece tek ricam budur. Allah hepinize uzun ömürler verir inşallah. Allah sizleri sevdiklerine bağışlasın. Benim videom bu kadar da. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve iyi akşamlar dileriz. Evet değerli izleyenler, mübarek ezanımız da sona ermektedir. Kulaklarımızın pası iyice silindi. Rahatladık, ferahladık. Şimdi akşam oldu. Zaten gördüğünüz üzere tavuklar ve ördekler ve horoz olmak üzere onlar da pinese girdi. Çünkü ikindi namazından sonra giriyorlar yerlerine. Daha dışarı çıkmamak üzere. Onları da şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Şöyle şimdi şurayı kapatalım. Yine aynı arkadaşlar, bildiğiniz üzere.
Hiç ayakta duramaz.
Allah Allah'ım onlardan razı olsun. İnşallah ölmez kalırsak ben de askere gideceğim. Şu an abim askerde zaten. dört ay daha var. Daha gideli yeni oldu. iki ay falan oldu daha. İnşallah Allah ona da hayırlı tezkereler nasip edecek. İnşallah onu da gidip alacağız. Son olarak yani nasıl desem size, askere tek gidecek kişi ben kalıyorum.
Benim de okulum var. Şu an lise üç öğrencisiyim. Bir, bir buçuk ay sonra Allah ona da nasip ederse on sekiz yaşıma basacağım işte. Böyle yani. Ben yaşadığım hayattan memnunum. Allah'ım annem babamdan razı olsun. Onlar da benden razı olsun. Böyle teyzemi de çok seviyorum işte. Rica etti benden. Dedi teyzeciğim dedi videonu çeker misin dedi. İzleyiciler çok beğeniyorlar orayı diye. Ben de teyzemi kıramayıp tabi olur dedim. Yani o şu an gurbette, Almanya'da bildiğiniz üzere. Ya çok özlüyorum onu da. Kuzenlerimi de çok özlüyorum. Onu kırmamayıp böyle bir şey yaptım. İnşallah izleyenlerini, takipçilerini, sevenlerini memnun etmiş olurum.